Şu hayvanları otlatmam lazım. Öküzler, inekler sakin olun. Yemek getireceğim size. Şimdi şunu bir sökelim. Tekrardan ekelim. Şunu sökelim, ekelim. Hayvanlarımı da çoğaltmam lazım. Günlük işleri yaparken akşam olmuş ya. Gidip yatsam iyi olacak. Ay, yine sabah olmuş. Abi ben burada uyumadım ki. Burası neresi? Bu ne? Benim evim nerede? Evime ne oldu? Minecraft'ıma ne oldu? Oo, oo. Minecraft'ıma ne oldu ya? Her yer yuvarlak. Abi şaka mı yapıyorsunuz siz? Abi Minecraft'ıma ne oldu? İnanılmaz bir şey bu. Her yer şekilde kare değil. Sadece ağaçlar kare hala. Abi inanmıyorum, ne olmuş Minecraft'ıma? Silip tekrar mı yüklesem? Şuna bak, göl bile yuvarlak. Şu karlı dağlara bir bakın. Abi şaka mı bu ya? İnanılmaz. Ah! İnanmıyorum, rüyaymış. Oh. Bir ara Minecraft dünyasının tamamen yuvarlak olduğunu zannettim. Oh. Evim, seni çok özledim. Bir daha böyle kabuslar görmeyeceğim ya. Bir daha böyle kabuslar görmeyeceğim. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta muhteşem bir mod tanıtacağım. Zaten modu siz gördünüz, tanıdınız biraz ama biraz daha anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu modumuzda Minecraft'taki kare olan bütün yer şekillerinin hepsi yuvarlaklaşıyor. Yani tıpkı gerçek dünyadaki gibi oluyor arkadaşlar. Mağaralar, onun dışında dağları zaten görebiliyorsunuz. Hatta tarlalar bile biraz yuvarlak bir kıvamda. Tabi onun dışında yuvarlaklaşmayan şeyler de var. Mesela evimiz, yaptığımız merdiven. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi o da sanki taşın içindeymişçesine bir görüntü sağlıyor. Çok güzel bir mod. Şöyle bir mağaralarımızı bulalım. Dağlarımıza tekrardan bakalım arkadaşlar. Modu açıklama kısmından bulup indirebilirsiniz. Nasıl yükleneceğini bilmiyorsanız arkadaşlar birazdan onu da anlatacağım. Ama ilk olarak bir kez daha bakalım. Şurada bir delik görüyorum. Galiba orası bir mağara mı? Değil. Evet, değilmiş. Evet, mağaraymış. Yaşasın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bildiğiniz sanki gerçek şey gibi, hani farklı bir oyunmuşçasına yapılmış. Bana çok gizemli geldi. Böyle kırdığınız zaman şekiller değişiyor ona göre.
Baya güzel yapmışlar bu yuvarlaklaşmayı. Gerçekten hoş bir mod olmuş. Bakalım başka neler daha hoş gözüküyor. Şöyle indik diyelim. Sanki kırlardan koşa koşa iniyoruz. Baya bir güzel. Aynı şekilde denizin içinde de arkadaşlar yavaşça bir şey var, eğim var. Baya güzel olmuş bu da. Oyuna resmen farklı bir tat katmış. İndirip bu şekilde de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mağaralarımız. Bir meşale almazsam olmaz. Evet, meşalemizi de aldık. Şöyle koya koya gidelim. Gayet güzel bir şekilde ilerledik. Kazdığımızda da suyu bulduk. Hemen şuradan çıksak çok iyi olacak arkadaşlar. Suyun altından çıktım bu arada. Arkadaşlar modumuz bu şekilde. Yani Minecraft dünyamızı gerçek dünyadaki gibi biraz daha şekilli diyeyim. Kare değil de biraz daha şekilli bir hale getiriyor. Dağların şeklinden zaten çok güzel bir şekilde anlayabilirsiniz. İndirmek istiyorsanız açıklama kısmından indirebilirsiniz arkadaşlar. Ama modun nasıl yüklendiğini bilmiyorsanız videonun devamını izlemenizi tercih ederim. Şimdilik yüklenişe geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik modumuzun yüklenme kısmına. Açıklama kısmından indirdiğiniz linkte RAR dosyası olarak bulacaksınız arkadaşlar. Yani bilgisayarınızı indirdiğinizde RAR dosyası olacak şu şekilde. İlk olarak buradan çıkartmamız gerekiyor. Şu şekilde sürükleyerek masa üstüne bırakın arkadaşlar, zaten çıkartmış olacaksınız. Ben daha önceden çıkarttığım için buraya geldi. Kapatalım, artık bununla işimiz yok. İlk olarak arkadaşlar Forge'umuzu yine yüklemek zorundayız. Minecraft'ımızla uyumlu olsun diye. Önümüze bu şekilde bir şey çıkacak. Bunları hiç değiştirmeden OK basıyoruz. Ve bir yükleme ekranı çıktıktan sonra Successfully, yani oldu diyor bize oyunumuz. Tamam, olduysa harika. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, çalıştır bölümünü bulmamız gerekiyor. Ben işletim sistemi olarak Windows 8.1 kullanıyorum. Ondan dolayı çalıştırma girdim. Çalıştır bölümüm bu şekilde çıkıyor. Burayı hiç değiştirmeyeceğim ama sizler için tekrar yazacağım arkadaşlar. %100 app data %100 yazıp tamam diyorum. Arkadaşlar eğer daha önceden mod kurduysanız zaten bilgisayarınızda mods bölümü vardır. Ama kurmayan arkadaşlar için söyleyeyim. Bu olmayacak arkadaşlar sizde. O yüzden dolayı kendiniz oluşturmanız gerekiyor. Klasör oluştur diyoruz. Mods yazıyoruz. Küçük yazmanızda fayda var. Ben yaptığım için şu anda yapmayacağım. Şuradaki fazla dosyayı da sileyim. Aynen bu şekilde mods dosyasını oluşturun. Ve şuradaki yani modumuzu, Forge'u değil arkadaşlar, modumuzu alıp İçine doğru sürükleyip bırakmanız yeterli. Modumuz kuruldu mu? Bence kuruldu. Şimdi oyunumuza girip test yapalım. Modumuzu kurduktan sonra yapmamız gereken şey Minecraft'ın Launcher bölümünde New Profile yazıyor. Yeni bir profil. Buradan Release yazan kısmı bulup bunu değiştirmeniz gerekiyor. Kurduğunuz Forge'u göstermeniz gerekiyor burada. Ben tabi Minecraft 1.8, 1.9 ve 1.7.10 oynadığım için hepsinin Forge'u bende bulunmakta. Ondan dolayı modumuzun sürümüne göre, yani modumuzun sürümü 1.7.10'a göre olduğu için şu şekilde yapıp save diyeceğiz. Bakıyoruz, burada da olmuş zaten ve play dediğimizde bakalım oyuna girecek mi? Çalıştıracak mı? Merakla bekliyorum. Evet, şu anda modla ilgili bölümleri oyunumuz doldurmaya başladı. Şu anda oyunun ekranı geldi arkadaşlar. Sizlere göstereceğim. Çok özür dilerim. Evet, aynen bu şekilde oyunumuzun ekranı gözükmüş durumda. Zaten Forge'umuz olduğu zaman burada mods dosyası geliyor kendiliğinden ve modumuz burada olmuş gözüküyor. Şimdi bir de oyunun içine girip bakalım gerçekten olmuş mu diye. Evet arkadaşlar, hafif bir yuvarlaklık zaten gözükmeye başlamıştı. Ve Minecraft modumuz çok güzel bir şekilde olmuş. Umarım arkadaşlar Minecraft dünyasını yuvarlakken de seversiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.